Beşiktaş'ta yeni bir rüya takım doğuyor, yıldızlar, dramalar ve geleceğin ayak sesleri. Beşiktaş'ta yeni sezonun şifreleri yavaş yavaş çözülüyor. Hedef şampiyonluk koltuğuna oturacak iddialı ve yepyeni bir kadro kurmak. Bu yolda atılan adımlar taraftarları heyecanlandırırken transferin cilvesi olan bazı dramalarda yaşanmıyor değil. Hücum hattına yıldız yağmuru. Abraham geliyor, Okafor göz kırpıyor, siyah beyazlılar işe en uçtan gol yollarından başladı. Roma'nın İngiliz forveti Tammy Abraham transferinde artık sona gelindiği ve kulübüyle büyük ölçüde anlaşıldığı konuşuluyor. Taraftarlar yıldız golcünün İstanbul'a ineceği günü iple çekerken hücumdaki heyecan bununla da bitmiyor. Beşiktaş bu kez kanatları güçlendirmek için rotasını İtalya'ya çevirdi. AC Milan forması giyen İsviçreli yetenek Noah Okafor için oyuncunun menajeriyle ilk temas kuruldu bile. Okafor cephesinden gelecek olumlu bir sinyal Beşiktaş'ı Milan ile pazarlık masasına oturtacak. Bu hareketlilik forvet hattındaki bazı vedaları da beraberinde getirdi. Kısa süren Ciro Immobile macerası yaşanan krizin ardından sözleşme feshiyle sona erdi ve İtalyan golcünün rotasını Suudi Arabistan'a çevirdiği söyleniyor. Savunma ve orta saha, bir transfer draması ve heyecan veren isimler her transfer dönemi gibi bu dönemde pürüzsüz geçmiyor elbette. Sağ bek arayışında yaşananlar tam bir film senaryosunu andırıyor. Beşiktaş, Bright Osayi-Samuel ile her konuda anlaşmış, oyuncu sağlık kontrolü için İstanbul uçağına binmek üzereyken babasının son anda devreye girip yaklaşık 1 milyon euroluk ekstra bir talepte bulunmasıyla masadan kalktı. Ancak hikaye burada bitmedi. İddialara göre bu gelişme sonrası büyük bir pişmanlık yaşayan Osayi-Samuel yönetime "Beni alın, babamın talebinden haberim yoktu" mesajı gönderdi. Fakat Başkan Serdal Adalı'nın bu duruma oldukça kızdığı ve kapıyı kapattığı konuşuluyor. Osayi Samuel'in Beşiktaş forması giymesinin tek yolu ilk anlaşılan rakamın bile altına evet demekten geçiyor gibi görünüyor. Beşiktaş ise bu sırada boş durmuyor. Premier Lig'den Kyle Walker-Peters ve Nelson Semedo gibi önemli alternatiflerle görüşmeleri sürdürüyor. Savunmanın sol kanadı ise artık emin ellerde. Benfica'dan kiralanan David Jurasek imzayı atar atmaz içini döktü. Beşiktaş'ın büyüklüğünü ve tarihini bildiği için teklifi duyduğu an bir saniye bile düşünmediğini söyleyen Çekyalı oyuncu, "Taraftarların yarattığı atmosferin videolarını izledim, desibel rekorunu okudum. O anı yaşamak için sabırsızlanıyorum" diyerek heyecanını paylaştı. Eski takım arkadaşları Rafa Silva ve Joao Mario'nun da kendisine yardımcı olacağını umuyor. Orta saha içinse hedefler devasa. Arsenal'den Thomas Partey ve PSG'den Marco Asensio gibi isimler için nabız yoklanıyor. Hatta Barcelona'nın genç yıldızı Ansu Fati'nin bile listede olduğu iddiaları Beşiktaş'ın ne kadar iştahlı olduğunu gözler önüne seriyor. Gidenler ve kalanlar, Gedson'un belirsizliği ve Semih'in değeri. Bu yoğun transfer gündeminde bazı ayrılıklar da kapıda olabilir. Geçtiğimiz sezonun kilit isimlerinden Gedson Fernandes'in menajeri oyuncuya yeni bir kulüp bulmak için Rusya, İngiltere ve İspanya'da çalışmalara başlamış durumda. Beşiktaş yönetimi 2022'de 6 milyon euroya transfer ettiği Portekizli yıldız için tatmin edici bir teklif gelmesi halinde bu ayrılığa sıcak bakıyor. Ancak tüm bu gelen ve gidenlerin ortasında Beşiktaş'ın en değerli hazinesi yine kendi evinde parlıyor.
Yönetim, Avrupa devlerinin radarındaki altın çocuğu Semih Kılıçsoy'un bonservis bedelini net bir şekilde belirledi. 18'lik yıldız için masaya oturmanın bedeli tam 35 milyon euro. Bu rakamın altındaki hiçbir teklif dikkate bile alınmayacak. Kısacası Beşiktaş bir yandan dünyaca ünlü yıldızları kadrosuna katmak için kıran kırana pazarlıklar yaparken diğer yandan da kendi yetiştirdiği değere paha biçilmez bir mücevher gibi sahip çıkıyor. Yeni sezon şimdiden büyük bir heyecan vaat ediyor.